Arkadaşlar merhaba. on Nisan iki bin yirmi üç şirketlerin haberlerini kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bugün KAP'ta Astor Enerji'nin yeni iş ilişkisi haberi paylaşıldı. Bu haberi hızlı şekilde sizlere aktaracağım. Şirketimiz yurt içinde yerleşik Biska Tekstil Sanayi ve Ticaret A Ş firması ile otuz dokuz milyon T L tutarında bir adet güç transformatörü, dört adet yüksek gerilim kesici, yedi adet metal klat anahtarlama ürünü, bir adet yardımcı servis transformatörü, otuz dört adet orta gerilim metal enclosed anahtarlama ürünü, on iki adet monoblok beton köşk, on iki adet dağıtım transformatörü sözleşmesi imzalanmıştır. Kamuya duyurulur diye bir haber arkadaşlar. Toplam tutar otuz dokuz milyon T L arkadaşlar. Umarım firma için ve yatırımcı için de hayırlı olur. Astor Enerji'nin bu haberi bugün KAP'ta paylaşılmıştı. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Şirketlerle ilgili haberleri kanaldan takip etmek için kanala abone olabilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.